Derin derin yaralara kimse bulaşmıyor anne. Elini taşın altına kimse uzatmıyor anne. Derin derin yaralara kimse bulaşmıyor anne. Elini taşın altına kimse uzatmıyor anne. Bu dava öksüz mü kaldı? Bu dava yetim mi anne? Bu dava öksüz mü kaldı? Bu dava yetim mi anne? Herkes hevası peşinde, Rabbe ulaşmıyor anne.
Adamlar bizi öldürecekler, hapsedecekler. Bu dini yaşarsak, söylersek, konuşursak, anlatırsalar bunu yapacaklar.
Müslümanlar can çekiyor, kimse karışmıyor anne.
Bunun hesabını yaparsak o zaman bu din yayılmaz. Taşın altına birileri elini koyacaklar.
Herkes hevası peşinde, Rabbe ulaşmıyor anne.
Bedelini ödeyecekler. Bedelsiz hiçbir getiri yok. Herkes bedelini ödeyecek. Herkes üzerine bir yük alacak.
Müslümanlar can çekiyor, kimse karışmıyor anne.
Bu davet yayılacak. Tevhid yayılacak. Çünkü o artık kemaliyete erişip olgunlaştığı zaman hal değişecek.
Yetimlerin feryatları gökyüzünü inletirken, sanki ümmet sus pus olmuş, kimse konuşmuyor anne.
Her zaman değiştiği gibi geçmişte. O zaman işte kim sabredecek? Sözünde samimi olanlar. Temizlenecek ortalık, ondan sonra karanlıklar aydınlığa çıkacaklar yani.
Yetimlerin feryatları
Bugün inanç savaşı var.
gökyüzünü inletirken, sanki ümmet sus pus olmuş, kimse konuşmuyor anne.
İnanç için savaşsa bu savaş en büyük savaş. Ve böyle de gidecek bundan sonra da. İşte Müslüman etrafında var olan, etrafında yaşanan bu büyük gelişmelere ahmak insanlar gibi bakıp geçmez.
Derin derin yaralara kimse bulaşmıyor anne. Elini taşın altına kimse uzatmıyor anne.
Göreceksiniz her tarafı yakan ateş çıktı yani. Müminin ferasetinden korkun, o baktığın vahyin nuruyla bakar diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Derin derin yaralara ulaşmıyor anne.
Hala dünyada yaşanan şu gelişmelere bakıp da böyle her şeyin güllük gülistanlık gideceğine inanan var mı?
Elini taşın altına kimse uzatmıyor anne.
Öyle oturmakla, öyle pasif kalmakla, öyle bunları görmezden gelmekle gerçeklerden kaçamayacağız.
Bu dava öksüz mü kaldı? Bu dava yetim mi anne? Bu dava öksüz mü kaldı?
Hala dünyada yaşanan şu gelişmelere bakıp da böyle her şeyin güllük gülistanlık gideceğine inanan var mı?
Bu dava yetim mi anne? Bir Ömer doğmaz mı şimdi yine düşülsün peşine? Bu dava öksüz mü kaldı? Bu dava yetim mi anne? Bu dava öksüz mü kaldı? Bu dava yetim mi anne?